Niye yemedin simidini? Ver ben yiyeyim o zaman. Hmm. Çok da güzel çıtır çıtırmış bak. Kızım niye asıyorsun suratını? Bak kaç kere dedim sana. Senin annen benim. Sen benim kızımsın. Kimse alamaz seni benden. Alamadı da zaten. Ne olduysa oldu, bitti gitti artık, tamam. Sinemaya gitmişsin gibi düşün. Seyrettin, eğlendin, ağladın, güldün, bitti bak evimize geldik. Tamam. Tamam mı dedim.
Tamam.
Ha. Hadi şimdi simidini ye. Hadi geç bakalım içeri. Ah. Ay niye girmiyor bu? Doğru gitsin. Ulan manyak mısın sen? Ne işin var benim evimde?
Hadi kardeşim hadi. Git belanı başka yerde bul. Al eşyalarını da defol git.
Aa! Aa! Lan biz sana depozito ödedik. Oradan kesseydin. Kimin evinden kimi kovuyorsun?
Kırıp döktüğün eşyaların parasını etmez seni deposun terbiyesiz.
Hayvan! Pislik herif! Sen de bakma öyle dik dik.
Nereye gideceğiz?
Cehennemin dibine. Al torbaları. Hayvana bak.
Sen benim taklidimi mi yapıyorsun? Yap bakalım.
Gideceğiz. Ben seninle yemek yemeyi, pasta yapmayı, parka gitmeyi çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Hiç ayrılmayacağız değil mi anne?
Hayır bir tane. Hiç ayrılmayacağız. Canımsın benim, canım.
Canımsın benim, canım.
Ağlama tamam. Bulacağım bir yolunu, sokakta kalmayacağız. Ağlama. Niye ağlıyorsun? Çözülüyor mu bir şey sen ağladın diye? Çözülmüyor. Biri çıkıp bir iyilik ediyor mu? Etmiyor. Öyle ağladığında kalıyorsun. Kimse kimsenin umurunda değil. Sen ağlıyorsun, millet yanından böyle geçip gidiyor. O yüzden ağlama. Ne bakıyorsun be? Ne bakıyorsun?